Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle bir börek hazırladım ki nişastayla açtım. Üzerine soda döktüm. Üçlü yufkalar halinde açtım. Öyle bir börek oldu ki dilerseniz bu güzel tarifimizi nasıl hazırlamışım beraber izleyelim. Böreğimizin hamurunu yoğurma işlemine hemen geçelim. Orta boy bir tepsi börek hazırlayacağım. Hemen hızlı, pratik bir şekilde. Bir çay bardağı yoğurdumuzu yoğurma kasemize aldım. Şöyle yoğurdumuzu israf etmeyelim. Bir bardak çay bardağıyla sütümüzü de ekledim. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Şöyle bir tane yumurtamız sarısı üzeri için böreğin üzerini kapatıyorum sarısı olan kaseye. Beyazını kasemizin içerisine aktardım. Bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir paket kabartma tozu, üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. Şöyle oda ısısında 50 gram tereyağı veya margarin. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Nişastayla açacağım bu böreği. Üzerine soda dökeceğim. Bir kere bu tarifi hazırlayın, sonuç güzel olacak. Asla vazgeçemeyeceksiniz. Hemen unutmadan bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyeceğim. Pul pul dökülen, çıtırlığını kaybetmeyen güzel bir börek hazırlayacağım. Un ölçümüz 3,5-4 su bardağı arası un kullanacağız. Unun miktarı markasına göre farklılık gösterebiliyor. Ben 4 su bardağı un kullanacağım. Kasemde 4 su bardağı un vardı. Son yarım bardak un kalaraktan ununuzu ağır ağır ilave edin. Ele yapışmayı bıraktığı anda un eklemeyi keseceğiz.
Hamurumuzu tüm malzemelerini ilave ettikten sonra kesintisiz 3-4 dakika yoğurdum. Tezgahımıza alıyoruz. Kesinlikle hamurumuz tezgaha yapışmayacak. Ama yumuşak bir hamur. Asla ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Öncelikle iki bezeye ayırdım. Bezelerimizin eşit olabilmesi için bu şekilde hamurumuzu silindir şeklinde böyle uzatalım. Tekrardan ortadan keselim. 4 eşit parçaya ayıralım. 6'şer bezeye ayıracağım. Ayırmış olduğum parçaları toplamda 24 tane beze hazırlayacağım. Üçer beze üçer bezeye açacağımız için çok kolaylıkla hazırlayacağız bu böreği. Ceviz boyutunda 24 adet bezemi hazırladım. Hazırlamış olduğumuz bezelerimizi merdane ile açma işlemine geçiyoruz. Bu böreğin özelliği, açarken un kullanmayacağız. Nişasta ile açacağız. Üzerine sodayı dökeceğiz. Sonuç inanın bir harika. Şöyle tatlı tabağı boyutunda açmamız yeterli. Dilerseniz ikişer ikişer de açabilirsiniz. Yufka açmayı bilmenize hiç gerek yok. Bu tariften sonra yufka almayacaksınız. Şöyle tatlı tabağı boyutunda altına üstüne nişasta serperek bezelerimizi açıyoruz. 3 bezeyi aynı anda açacağız. Şimdi 3 tane bezemizi tatlı tabağı boyutuna getirdim. Ara katına nişastamızı sürüyorum ve kenara kaldırıyorum. Üzerini kapatıyorum.
Şöyle ikiye katlayalım. Genişçe bir tabağımızın üzerine aldıktan sonra poşetle üzerini kapatalım. Dinlendirmeye bırakalım. Diğer malzemelerimi hazırlayıncaya kadar bir 10 dakika yeterli gelecektir. Malzemelerimi hemen hazırladım. Öncelikle iç harcımızı şöyle 3 adet patatesimi, yarım kilodan fazlaydı patatesim. Küp küp doğradım. Bir tatlı kaşığı suyun içerisine tuzunu ekledim ve haşladım. Haşladıktan sonra bir tatlı kaşığı soğumaya bıraktım. Sıcağıyla ezme aparatıyla ezdim. Soğumaya bıraktım. Bir tatlı kaşığı salça, 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ güzelce tavada kavurdum. İçerisine ekledim. Şöyle bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı da tuz ekledim. İç harcımızı güzelce karıştırıyorum. Kesinlikle pürüzsüz bir şekilde patatesinizi iyice ezin. Sıcakken ezin ki daha güzel ezilir. Püre haline getirin. Şöyle baharatlarını da ekledikten sonra kenara kaldırıyorum. Peynir de katacağım. Burada yağlı peynirim var, kuru. Peynirimi de bu şekilde kenara aldım. Patatesli iç harcımın içerisine katmıyorum. O şekilde güzel olmuyor. Hemen ara katı için şöyle 50 gram tereyağımı erittim. Bir çay bardağı sıvı yağımı tereyağımın içerisine ekledim ve ılımaya bıraktım. Yufka ile buluştuğunda yağımız kesinlikle ılık olacak, sıcak olmayacak. Hemen üzerini kapattım. Diğer yufkalarımızın kesinlikle üzerini kapatın, üzeri kurumasın. Açma işlemine geçiyorum. Merdane yardımıyla bu aşamadan sonra kesinlikle nişasta istemeyecektir. Şöyle alt üst çevirerek ara katına üzerine serptiğimiz nişasta yeterli gelecek. Yufkamız açıldığında asla nişasta kalmayacak. Yufkamızın üzerinde de ara katlarında da. Merdanenizin ağırlığını aşırı derecede gücünüzü vermeyin. Sadece merdaneyi üzerinde gezdirin yufkanın.
Şöyle dışa doğru gezdirmeniz yeterli gelecek. Aşırı derecede gücünüzü verirseniz yufkanız yapışır. Pişerken de açılmaz. Şöyle bakın. Yufkalarımız yapışsa dahi pişerken kesinlikle açılacaktır. Eğer püf noktalarına dikkat ederek açarsanız bakın. Ara katlarında çok hafif nişasta kalmış. O da açıldığında kaybolacaktır. Oklavayla açarken çoklu yufkalarda aynı işlemi yapın. Bu şekilde oklavaya sarın. Şöyle yan tarafa açın. Elimizin ağırlığını kesinlikle fazla vermeyelim. Bir de yufkamızı açarken seri hareket etmemiz gerekiyor. Hızlı bir şekilde açmamız gerekiyor yufkayı kurumadan. Şöyle yan tarafa açalım. Saat yönünde sürekli yufkamızı çevirelim. Bu tariften sonra eve yufka almayacaksınız. O kadar iddialıyım size. Sonuç kesinlikle harika oluyor. Nişastayla açıyoruz böreği. Üzerine sodayı döküyoruz. Böreğimiz çıtır çıtır. İçerisi yumuşacık. Şöyle 70-80 arası, 80 santim arası oklavam. Bu kalınlık yeterli. Bu aşamada 3 yufkamız da birbirine yapışacaktır. Ama piştiğinde katları tek tek ayrılacak. İncelikten katını sayamayacaksınız. O kadar sizlere iddia ediyorum. Şöyle bir oklava boyu açtım. 75 santim açmanız yeterli. Yufkamızı, üçlü yufkamızı tek seferde açtım. Hemen açmış olduğum yufkamın üzerine tereyağı sıvı yağ karışımımızı sürüyoruz. Tereyağı sıvı yağ karışımımız kesinlikle ılık olması gerekiyor. Sıcak yufkayla buluşturursanız böreğinizi hamur eder. Kesinlikle sıcak buluşturmayın. Öncesinde tereyağını eritin. Ilımaya bırakın. Ilıdıktan sonra sıvı yağını ekleyin içerisine. İki ucunu ortada birleştirdim. Tekrardan yağladım.
Hemen şöyle tepsimizi alıyorum. Şöyle tepsimizin ebatınca iki ucunu kapatıyorum. Tekrardan kapatmış olduğum uçları yağlıyorum. Hemen patatesli iç harcımızdan. Patatesli börekler gerçekten çok güzel oluyor. Ben patatesi böreğe yakıştırıyorum. Dilerseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz. Sebzeli börekler de hazırlayabilirsiniz bu tarifle. Şöyle peynirimizi patatesimizin içerisine eklemedim. O şekilde güzel olmuyor. Şöyle yufkamızın üzerine her yerine serpiyorum. Ara katları da peynirli oluyor bu şekilde. Çok lezzetli oluyor. Sararken de her zaman söylediğim gibi sıkı sıkı sarmayın. İçerisinde nefes ala ala pişsin. Hemen tepsimize alıyorum. Bir tepsi böreğimiz hazır. Hemen kesme işlemini yapalım. Öncelikle kesme aparatıyla şu kenarlarını iyice bir düzeltelim. Servis yaparken her yeri eşit olsun böreğimizin. Böreğimizi hemen keselim. Tepsim orta boy bir tepsi. Şöyle ortadan bir kestim.
Toplamda 4 parçaya ayırdım. Dilerseniz daha da küçük kesebilirsiniz. Bu şekilde üzerinin sosunu içerisine daha güzel alıyor kestiğimiz zaman ve içini ala ala güzelce pişiyor böreğimiz. Böreğimizi kestim. Hemen üzerine sosunu sürüyorum. Yumurtamızın beyazını hamuruna eklemiştim. Şöyle bir yemek kaşığı sütle yumurtamızı açtım. Bir yumurta sarımızı böreğimizin üzerine sürüyorum. Fırınımızı 180 dereceye açtım. İçini ala ala böreğimiz güzelce pişecek. Hemen sosunu ekleyelim. Üzerine şöyle bir çay bardağı yarım şişe sodayı ekliyorum. Önceden ısınmış 180 derece fırına böreğimi gönderiyorum. Altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirelim. Gönlü güzel takipçilerim, böreğimizin sesini duyuyorsunuz. Hiç söze gerek var mı? Şöyle sodalı nişastayla açın. Sodayla üzerine sodayı dökün ve sonuç bu kadar güzel. Şu anda fırından çıktı. Dinlenmesini bekleyemedim. Şöyle kat aralığına bir bakın. Bakın buharı üzerinde, asla hamurlaşma yok. Katları harika. Çıtırtılı, kat aralıkları muhteşem. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olup desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Desteğinizi benden esirgemeyin. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.